Canlarım, ciğerlerim, sevgili kovalar, Aralık ayı falındayız. Ee, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve katıl butonundan bize gelmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, canda cansınız. Sevgiyle selamlıyorum. O güzel falınıza başlıyorum. Kafa karışıklığı enerjisindesiniz. İki teklif arasında kalabilirsiniz. Büyük bir kafa karışıklığı var. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Ama ne olacakmış? Sözleşme yapacakmışsınız kararınızı netleştirip sevgili kovalar. Ee, e, tabii ki bunu da açtık artık okuyayım. Ee, olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şeyin bir anda olacağı zamanlar gelecekmiş Aralık ayında. Ee, gerçekten de büyük bir kısmetiniz var. Balinanız var. Ee, büyük bir balığınız da burada var. Somon balığı, üstünde kuş var. Güzel haberler, bol bereketli haberler geliyor. Helikopteriniz var. Yurt dışına çıkabilirsiniz. Veyahut da e, yurt dışına, e, şehir dışına gidebilirsiniz sevgili kovalar. Balık da kısmetiyle geliyor. Ağzında kısmeti var. İrili ufaklı kısmetleriniz de var. Ve burada dolu bir kalbiniz ve yüzük var. Söz, nişan gözüküyor olabilir sevgili kovalar. Ve sağlığınıza biraz daha dikkat, özen gösterin. Bir şişe var. E, su şişesi, feraha erme, mutluluğa erme var. Burada bir taç var. E, ki bu görünüyor ki burada e, dilekleriniz kabul oluyor. Beklediğiniz S M S, beklediğiniz haber geliyor. Yüz var, mutluluktan, neşeden ağlayacaksınız. Çok da güzel olaylar yaşayacaksınız. Zafer ve kutlama var. Bunu da söyleyelim. Ve burada eli kolu bağlı var. Eli kolu bağlı durumda olup size gelemeyen biri var. Ama gelmek isteyen biri de var. Eliniz kolunuz bağlı olabilir. Bir şey yapamıyor olabilirsiniz. Bir şeylerden uzaklaşmak, ıraklaşmak var açıkçası. Bunu söyleyelim. Adalet kartı geldi. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol diyor. Bazı şeyler adil ve hakkaniyetli kararlarla çözülecek ve e, adaletli bir şekilde sona erecek haksızlığa uğradıysanız. E, bağımlılıklar var. Bağımlılıklar sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi burada. Ve toprak dörtlüsü geldi. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara vermem var. Bakalım bu ne dedi? Yuva. Ev durumun bir taşınma ya da evle yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi. E, aşk kartınız, onu bekle. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Onu bekle dedi burada.
Bakalım ne geldi? Naut geldi. Naut his. Şans geldi. Şans sizden yana sevgili kovalar. Bu aralar çok şanslı olacaksınız. Ee, Aralık ayı sizin de ayınız. Ee, tılsım kartınız şans dedi. Rune kartınız ve çok büyük bir şans geliyor. Ee, umarım güzelliklerle kullanırsınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın. Görüşürüz.